Dik koordinat düzleminde iki köşesi A ve B noktaları olan A B C D karesi aşağıda verilmiştir. A B C D karesinin C köşesi y eşittir x bölü üç doğrusu üzerindedir. A artı B on beş olduğuna göre D noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, bir doğruda y yalnızken x'in önündeki katsayı, yani şurada bakın bir bölü üç bu doğrunun eğimi olmuş oluyor. Y yalnızken x'in önündeki katsayı eğim olmuş oluyor. O zaman eğim açısı neresi? Bu doğruda şurası. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, eğim açısı burası alfa. Şuradan karşıdan bir dik indirdiğimizde, doğruyu devam ettirdiğimizde şurası doksan. Eğim o zaman tanjant karşı bölü komşu. bir bölü üç olacaksa şuraya k derim. Burası da üç K olmuş olur. Karşı tarafta üç K. Karenin bir köşesi üç K ise şurası da üç K olmuş olur. Burası da buradan kaynaklı karşı tarafı K olmuş oluyor. A'nın aşağıya kadar olan kısmı dört K. Yani A'nın koordinatları neydi? sıfıra A. A buradan direkt otomatikman dört K çıkmış oluyor. B nerede? B de burada. E, B'nin koordinatları da B uzunluğu K olmuş oluyor. Bakın şuraya. Şurası da K olmuş oluyor. Ee, B de K ise A artı B, bakın aşağıda demiş ki on beş. beş K on beş ise K üç olmuş oluyor. D'nin koordinatlarının toplamını soruyorsa bize D, D'nin apsisi şurası üç K. Yukarıya kadar olan kısımda dört K olmuş oluyor. Topladığımızda yedi K. K'yı biz üç bulmuştuk. üç çarpı yediden yirmi bir olmuş oluyor. Evet, iki bin yirmi A Y T'de sorulmuş bir soru.